Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde uygulama 8'de devam edeceğiz. Şöyle bir parçamızı açalım. Evet, bu parçamızın teknik resmini hazırlayacağız. Bunun için şöyle bir görünüş çağırmayı seçtim. Basit bir parçadır. Evet. Şimdi geldi. Arkadaşlar bunun için iki görünüş yeterlidir. Hatta bunu küçük bir parça olduğu için şimdi az önceki parçalarda küçülttüğümüz gibi bunları büyütebiliriz. 2/1 yaptım. İki görünüş yeterlidir. Bir de buradan tam bir kesit alarak da şu iç kısmını da gösterebiliriz. Şuna tıklayıp daha sık olmasını sağlayalım. Bir de arkadaşlar izometrik görünüş ekleyelim. Evet, bu görünüş bizim için yeterlidir. Sağ tuş yapıp bunu da büyütebiliriz. Evet, şimdi diğerlerinin, daha doğrusu görünüşlerin ölçülendirmesine başlayalım. Şimdi arkadaşlar buranın şöyle bir dimension'a tıklayayım. Genişliğini verelim. Birincisi bu. İkincisi buranın yüksekliğini verelim. Ve arkadaşlar şuranın yüksekliğini verelim. Şimdi ne oldu? Parçamızın X, Y, Z'si ölçülendirme olarak halloldu. Bir tek nesi kaldı arkadaşlar? Şimdi birazcık daha detaylara girmemiz gerekiyor. Onun için tabii şöyle bir center line'larımıza da bakalım. Okay. Diyorum ki bunun burada olan yüksekliği 12 mm. Eğer ki kenara olan uzaklığını vermediysem demek ki bu parçanın tam ortasındadır. Bakın buradan 12 verdiğime göre tam ortada olmadığını belirttim. Yani ne kadar ortada olarak gözükse de 12 milimetreymiş. Parçanın tamamı 25 milimetre. Ve diyorum ki buradaki et kalınlığımda 1 milimetre dedim. Başka ne verebiliriz? Evet, şuradaki R değerlerini verebiliriz. R7 ve 8. Aslında bir tanesini vermemiz yeterlidir. Zaten Şöyle yapalım. Dışı verelim. Bir tanesini vermemiz yeterlidir. Sebebi de şu. Zaten parçamız et kalınlığı 1 mm olduğu için kabuk yöntemini oluşturacağımız için iç tarafını vermeye gerek yoktur. Şimdi burada da diyorum ki şu yanda da şöyle çapon ölçüsünü verelim arkadaşlar burada da. Evet, teknik resmimiz hazırdır. Bu parçanın çizim için, tasarım için bu ölçüler yeterlidir. Daha da fazlaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi bunu da kayıt edelim. Geldim buraya. 8 dedim. Kaydet dedim. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.